Haber Gündem Özgün kanalından selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu tarz videolardan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olun. Suudi Arabistan bu yıl hac ibadeti için çok önemli bir karar aldı. Covid-19 nedeniyle bu yıl sadece ülke içinden 60 bin kişinin hacca kabul edileceğini, yurt dışından ise kimsenin alınmayacağını duyurdu. Reuters'in Suudi Haber Ajansı'na dayandırdığı son dakika haberine göre Suudi Arabistan bu yıl sadece vatandaşlarına ve ülkede yaşayanlara hac izni verecek. Suudi Arabistan Mayıs ayında yaptığı açıklamada bu yıl hac ibadetinin Covid salgını gölgesinde özel sağlık ve güvenlik şartları çerçevesinde yapılacağını ilan etmişti. Suudi Arabistan'ın Covid-19 salgını nedeniyle diğer ülkelerden gelecek hacı adaylarına hac ibadetini yasaklamayı planladığı daha önce gündem olmuştu. Bu yüzden bu karar sürpriz olmadı.